Gidelim abi. Misiniz? Abi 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 ben çek abi. Abi olursa çeker misin? Altı çekin
C ibaresinin dahi kaldırılmaya çalışıldığı bu günlerde Türkiye Cumhuriyeti'ne karşı bir tavır hissetmiş olmamızdır. Burhan Dinçbal İlköğretim Okulumuz bahçesinde bulunan Atatürk büstünden milletimizin kaderinde önemli bulduğumuz ibareler kaldırıldı. Türk, öğün, çalış, güven ve ne mutlu Türk'üm diyene yazıları yerine hiçbir anlam içermeyen seramik kaplamalar yerleştirildi. Mustafa Kemal'in Türk milletine ışık tutan bu sözlerinden daha mı anlamlı bulundu seramik kaplamalar? Bunu merak ediyoruz. Eğer okul müdürümüzün algısında bir yanılsama oluştuysa düzeltmeyi bir borç biliriz. Biz umut ediyoruz ki müdür bey de bu anlamlı sözleri yanlışlıkla büstten kaldırmıştır. Bilmeyenlere, anlamayanlara, anlayıp da işine gelmeyenlere açıklayalım bu sözleri. Yüzyıllardır sömürü altında ezilen milletimizin algısına Türk kavramı dış güçlerin baskıları yüzünden utanılacak bir söz gibi yerleştirilmişti. Siyasi emellerle azınlıklar ticarette Türk'ten daha çok itibar görür hale getirilmişti. Ve Türk kavramı hor görülür olmuştu. Mustafa Kemal'in Türk'e öğün demesinin sebebi budur. Türk milleti sömürü altında ezilecek değil, ekmeğini taştan çıkarıp dünyaya emsal olacak bir millettir. Yıllarca Orta Çağ karanlığına teslim olmuş kişilere karşı Cumhuriyet'in ışığıyla aydınlatıldı Türk milleti. Bu ancak çalışarak başarılabilirdi ve öyle de oldu. İnsanlarımız çalıştıkça Orta Çağ zihniyetinden uzaklaştı. Kendisi ve kendisi gibi emek harcayan insanlar için çalıştığından o sömürücü, karanlık zihniyetin bir daha hortlamayacağına güvendi milletimiz. İşte Mustafa Kemal'in Türk milletine güven sözü de bu anlamı taşımaktadır. Türk ancak övünerek çalıştıkça ve Cumhuriyet değerlerine güvendikçe muasır medeniyetler seviyesine yükselecektir. Bu yüzden de Türk, öğün, çalış, güven sözüne karşı alınacak tutum milletimize ve milletimizin haysiyetine karşı alınan bir tutumdur. En başta da umut ettiğim gibi biliyoruz ki müdürümüz bu sözün ya anlamının farkında olmayarak o yazıyı kaldırdı ya da seramik kaplamalar oraya yanlışlıkla döşendi. Şimdi içimiz rahat. Çünkü okulun bütçesine de zarar vermesin diye yazıyı buraya getirdik. Yerine koyulsun diye. Müdürümüzün de bu hassasiyetimizin farkında olup gereken özeni göstereceğinden hiç şüphemiz yok. Yeniden hep beraber övünerek söyleyelim arkadaşlar. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu Türk'üm diyene.